Öncelikle hoş geldiniz. Altınkaya Muhtarı Ali Bozkurt. Bizim yeraltı şebekemiz, kanalizasyonumuz, suyumuz 1970 senesinde yapılmış. Halkın kendi gücüyle, kendi imkanlarıyla yaptığı bir şebekemiz var, kanalizasyonumuz var. Bu tabi zaman zaman sorun yaratmaya başladı. Kokular, pis kokular yaratmaya başladı mahallede. Bu zamana kadar herhangi bir şey yapamadık ama bugün başta Mehmet Öntürk Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, daire emirleri, çalışanlar, Altınözü, özellikle Altınözü Belediye Başkanı Sayın Rıfat Sarı'nın çabalarıyla, katkılarıyla hatlarımız yenileniyor. İnşallah su şebekemiz yenileniyor, kanalizasyonumuz yenileniyor, yolumuz asfalt olacak. Böyle başladılar. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah diğer bölgeleri de bunun gibi bir bir hepsini yapacağız. Çünkü insanlar rahat bir nefes alsın, kokusuz, sağlıklı bir hava teneffüs etsinler. Bütün amacımız bizim bu. Özellikle çalışanlara, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma, Altınözü Belediye Başkanıma, Hatsu'ya teşekkür ediyorum. Onların ellerine sağlık. Allah razı olsun hepsinden. İnşallah daha ileride daha da çalışma.